Bu numaradan ulaşabilirsiniz.
Burada Esenyurt Belediyesi.
Geliyor.
Şöyle vereyim abi sana. Buradan bakarsın.
Sen şimdi söyle.
Beslenmeyeceksin, hazır gıdalar tüketmeyeceksin.
Şekeri çok oluyor.
Şekeri azaltacaksın. Açık havada otuz dakika yürüyüşler falan yap. Temiz havada yürüyüş yap.
Her zaman yürüyüş yapıyorum.
Süper. Fiziksel aktivite, aynen öyle.
elli var değil mi burada?
Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abla. Evet, almadın mı?
Yok değil.
Bayraktan mı maalesef?
Ee, kenara koyalım. Yani iki tane burada bu kadar seviyorum Allah'ıma emanet.
Hoşça kal.
Yok gitmeyeceğim. Başka.
Burası şeker mi tansiyon mu?
Hem şeker hem tansiyon. Etmek lazım biraz.
İlaç kullanıyor musun? Evet. Düzenli yapın. Eğer bunları düzenli yaparsanız. Evet. Merak ettiğiniz konular için de bu numaradan iletişime geçebilirsiniz.
Hoş geldiniz.
Buradaki temel mottomuz sağlıklı Esenyurt, güçlü Esenyurt. Her alanda bir mottomuz var. Şimdi de sağlıklı Esenyurt'la ilgili bu hizmeti başlattık. Devam ediyoruz. Hatta önleyici bir takım hizmetlerle ilgili bazı hastane başhekimleriyle, yöneticileriyle görüştük. Bu hizmetin bir kısmını zaten yürütüyoruz. Ama bunu büyütmemiz lazım. Bunu şehrin bütününe yaymamız lazım. Burası büyük bir şehir. Bir buçuk milyon nüfusu olan bir şehir. E, o nedenle elden geldiğince derde derman olmak, herkese yetişmek, e, sağlıklı bir Esenyurt, sağlıklı insanların yaşadığı bir Esenyurt'u el birliğiyle yaratmak en temel görevimiz. Biz bir aileyiz, Esenyurt olarak bir aradayız. Kaderde, kıvançta, tasada, sevinçte hep birlikte olacağız. Sağlıkta, eğitimde, sosyal yardımda bunları yapmak istiyoruz. İşte bugün de burada gezici sağlık hizmetini başlattık. Burada buradaki ekibimizle beraber onlara da teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık, halkımıza sağlık götürüyorlar. İnşallah adım adım bir kaneviçe örer gibi bir model örüyoruz. Mutlu bir Esenyurt yaratmak istiyoruz. Esenyurt'un kötü imajını silmek, tarihin çöp sepetine atmak ve herkesin ben Esenyurtluyum ama gururla ben Esenyurtluyum diyeceği bir Esenyurt yaratmak istiyoruz. Hep birlikte yaratacağız inşallah bunu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şeker hapı da kullanıyorum, tansiyon hapı da. Evet. Şimdi yetmiş yedi çıktı. Biraz da karnım aç ya, onun etkisi herhalde. Yani her zaman olması gereken bir şey yani. Şey yapmam. Şimdi evet. Şeker ölçtüren var, ölçtüremeyen var. Ben şimdi evde makinesi var ama rahmetli hanımındı. Ben şimdi kendim kullanıyorum. Ama böyle gerçekten çok güzel bir şey.
Kanımı ölçtüreceğim, tansiyonumu ölçtüreceğim. Memnun olmasak gelmedik demek. Her zaman biz memnun.
Verilen hizmetlerden gayet memnunuz. Belediye başkanı gayet de iyi çalışıyor. Memnunuz yeni belediye başkanımızdan.
Başkana çok teşekkür ederim. Böyle şeyleri yaptığı için çok memnun oldum gerçekten.
Şu an belediye başkanımızdan razıyız. Allah onlardan da razı olsun. Evet. Bizim vatandaşımız için çok güzel bir şey.